Evet, burası da Hollanda Rotterdam merkezdeki e, Laurenskerk, yani Laurens Kilisesi. Bu kilise zaman zaman etkinlikler için kiralanıyor. Bugün dünya mutfaklarıyla alakalı e, bir etkinlik var. E, dünya mutfaklarından e, tatlılar ücretsiz bir şekilde sunuluyor zannedersem. Şimdi içeri girip ona bakabiliriz. E, girişteki kule şu şekilde görünüyor. Girişteki kule. E, normalde kilisenin girişi ücretli ama bu etkinlik dolayısıyla ücretsiz olacak kilise. Şimdi içeriği dolaşalım. Yani girişte şöyle Budizmle alakalı şöyle lezzetler var. Bunları isteyen bedava alabiliyor. Burada Yüzen Çiftliğin ürünleri var. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle Yüzen Çiftlik var. Onun ürünleri var. Ya. Burada bir kilisenin ürünleri var. Bunlardan yine ücretsiz alabiliyorsunuz. Kek gibi şeyler bunlar. Burada da tavuk gibi bir şey var bakın. Tavuk gibi bir şey var. Biraz daha yaklaşayım. Tavuk veya ekmek gibi bir şey var. Burada bir Afrika Derneği var. Bakın burada tavuk, e, pirinç ve benzeri şeyler var burada bakın. Burada yine kek veren, kek dağıtan bir grup var. Değişik değişik tartlar dağıtıyor. Kiliseyle bağlantısı var zannedersem. Burada vegan bahçesi var. Burada vegan köfteler var zannedersem. Burada yine başka bir yemek kültürü. Şöyle yakından çekelim. Ya. Burada Budizmle alakalı bir e, dernek gibi bir şey var zannedersem. Böyle şeyler dağıtılıyor. Çok bizim seveceğimiz şeylere benzemiyor ama herhalde onlar için lezzetlidir. Genel hava bu şekilde. İçerisi bu şekilde. Devam edelim. Evet, burada değişik bir sarma var. Ya. Ya. Ne? Filipin yemekleri herhalde bunlar. Filipin Katolik yemekleri. Tabii şöyle bilgilendirici şeyler de koymuşlar buraya. Bu da Etiyopya ile alakalı zannedersem. Bunlar helal olabilir ya da vegan olabilir. Ee, bizim yiyeceğimiz şeylere benziyor. Birazdan tadabilirim. Sanki çay veriyor zannedersem bir de oradan. Bu da başka bir topluluk. Bu da, bu da bunları dağıtıyor. Evet, bu da Hollanda'daki, Rotterdam'daki Türk Derneği. Bakın burada bildiğimiz lezzetler var. Sarma. Evet, içlik. Evet, burası çok talep olduğu için bitmiş yani. Çok talep olduğu için bitmiş. Burada mantı var zannedersem.
Burada da zannedersem e, bir e, pirinç tatlısı gibi bir şey yapmışlar zannedersem. Burada da meyveli yoğurt var. Bakın yoğurt, meyveli yoğurt. Burada da Universal Sufisme diye bir dernek var. Burada da Universal Sufisme diye bir e, insandan bahsediyor. Şu resmini göstereyim bir şimdi. Evet, şu resimde gördüğünüz Hindistanlı e, Sufi müzist müzik çalıyormuş. E, yani Hindistan e, Hindistan kültürünü, müziğini, Sufizmi zannedersem Avrupa'ya tanıtıyormuş. Burada da Misa Derneği diye bir dernek var. Ee, burada da bu şekilde yemekleri, kültürleri var. Evet. Evet, kiliseyi şöyle bir göstereyim. Büyükçe bir kilise. Arka tarafta güzel e, dolaplar vardı. Onları gösterebilirim. Evet, şimdi kilisenin arka tarafını dolanalım. Bakın kilisede böyle bölümler var. Bu kütüphane tarzı bölümler var. Bu kütüphanede e, bakın Arapçada yazıyor. E, evet. Evet, Türkçe'de yazıyordu zannedersem, bir yerde görmüştüm ama veya türlü türlü dillerde yazıyor. Şöyle bir köşe yapmışlar. Buna tam anlamını bilmiyorum ama şurada da e, çeşitli e, inançlara ait dolaplar yapmışlar. Bu dolapları açınca o inançlarla alakalı bilgilendirici şeyler var. Hızlı göstereyim. Açıldığı zaman şöyle şöyle oluyor. Hareketli. Şuradan devam edelim. Burada e, Sinterklaas ya da Hristiyanlıkla alakalı, evet, yılbaşı ile alakalı var. Buradaki dolaba bakalım. Buradaki dolaba. Burada da sanki böyle Hindistan kültürüyle alakalı. Burada yine Çin veya işte Hinduizm. Ben tam bilmediğim için evet, Hinduizm tarzı. Şurada Hristiyanlık, yılbaşı, Sinterklaas. Burada Hollanda'ya ait bir şey bu. Normalde Sinterklaas denilen şey, bir dede var, öyle söyleyeyim. Çocuklar e, ayakkabısını koyuyorlar yılbaşında. E, normalde bunu tabii şeye koyuyorlar. E, o, ocağa koyuyorlar. Bacadan inip buraya hediye bırakıyor. Tabii bu espri olsun diye baca yerine bunu koymuşlar. Daha çok Hollanda'ya özel bir şey bu. Şöyle bir şey var. Hemen buna bir bakalım. Bu da böyle hangi kültüre aitse. Evet, şuraya bakalım. Hristiyanlıkla alakalı. Evet, papalık. Paskalya konulu.
Evet, burada da bakalım ne var? Vallahi Brezilya gibi şehirleri hatırlatıyor bana ama Brezilya'nın o dansları, mansları, eğlencesi falan, onlara yer vermişler herhalde. Evet, buna şöyle bakabilecek miyiz? Bakabilecek, bakamayacağız herhalde. Bu kapanmış. Evet, burada da kına kültürüyle alakalı şeyler var. Şöyle gösterebilirsem kına kültürüyle alakalı şeyler var. Burası biraz yarım. Burada bakalım. Evet, İsrail'le alakalı, işte Yahudilikle alakalı şeyler var burada da. Bunlara, bütün dinlere yer vermişler. Burada da Hristiyanlıkla alakalı bu Hazreti İsa'nın göğe yükselişini temsil eden bir tane e, bir animasyon gibi bir şey yapmışlar. E, Hazreti İsa figürü göğe doğru yükseliyor. E, Hristiyanlar için önemli. Evet, burada Müslümanlıkla alakalı, İslam'la alakalı var. Bakın bu çok güzel. Cami, tesbih, kurban. Ondan sonra bakın kurbanı temsil ediyor. Kabe, e, işte seccade. Evet, tesbihat. Güzel. Offerfeest tabii. Bunu daha çok kurban için e, düşünmüşler yani. Her inanca değişik şeylere, fikirlere yer verdikleri için. Bakalım burada ne var? Burada da yine Hristiyanlıkla alakalı Pinkster. Evet, bu e, zannedersem Hazreti İsa'nın havarilerin dünyaya dağılmasıyla alakalı zannedersem. Bakın havariler var orada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ama işte tam bilemedim. Evet, bu kilise gezilmeye değer. Bakın böyle böyle bölümleri var. Şu şekilde değişik değişik bilgilendirici yerler yapmışlar. Ee, tabii bunları açıklayacak insanlar olsa daha iyi olabilir. Şu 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 giriş tarafında şurada çok güzel büyük bir ork var. Onu göstereyim. İşte mermerden bir e, artık heykel yapmışlar. Bu etkinlikle birlikte orku göstereyim. Şöyle yakından büyük ork. Çok dehşet sesi çıkıyor bunun. Evet, kilisemiz bu şekilde. Etkinlikle birlikte kiliseyi göstermiş oldum.